En güçlü olarak kendini gösteren kadın ve LGBT hareketine yönelik son bir senedir hükümetin gittikçe vites arttıran bir şekilde şiddetini ve baskılarını her an, her gün ve hayatın her alanında hissediyoruz. Bunlar gerek yine doğum, kadın doğum politikaları, sağlık politikaları olsun, gerek aile politikaları olsun, gerek LGBT'lerin üzerindeki baskıların arttırılması ve kimliklerin kriminalize edilmesi olsun, bu politikaların hızlandığını görüyoruz. Zaten yakın zamanda 2025'i aile yılı ilan ettiler ve şimdi yeni bir kanun tasarısı var. Kaos LG'nin bildiğiniz gibi gün ışığına çıkardığı. Bütün bunlarla birlikte bizleri kendi tanımladıkları makul vatandaş, makul kadın, makul erkek olmaya zorluyorlar ve bizi sadece ailenin içinde hapsedip onların istediği gibi var olmamızı istiyorlar. Ama tabii ki biz yılmadan mücadelemize devam edeceğiz. Her zaman vurguladığımız gibi bütün kesişimsel olarak hepimizin demokratik hakları ve özgürlükleri için bir aradayız. Tabii ki bu konuda da sözümüzü dile getireceğiz yürüyüşte. 8 Mart'ta Alsancak'ta akşam saat 7'de buluşuyoruz. Nerede buluşuyoruz? Eski Leman Kültür önünde buluşuyoruz. Oradan şeye doğru, Sevinç'e doğru yürüyeceğiz. Hep birlikte bütün renklerimizle orada olacağız. Az önce de tekrar ettiğim gibi kesişimsel olarak bütün sınıflardan, bütün dillerden hep beraber bir araya gelip ortamı şenlendireceğiz. Bekliyoruz herkesi. Türkiye öyle bir ülke haline geldi ki, iktidar öyle bir davranıyor ki üzerinde güç kurabildiği her şeyi sonuna kadar sömürmek üzere davranıyor ve hepimizin, insanların da doğanın da bütün haklarını yok sayar bir şekilde davranıyorlar. Bunun içinde kadınlar, çocuklar, LGBT'ler var ama bununla birlikte bütün doğal alanlar da dahil, hayvanlar ve sular dahil her şeyi sadece kar odaklı düşünüp sadece karı arttırmak üzere bir rant konusu haline getiriyorlar. Özellikle 8 Mart yaklaşırken ekoloji alanında mücadele eden kadınları da tekrar vurgulamak istiyorum. Özellikle Akbelen'de, İkizköy'de ve diğer bütün alanlarda öne çıkan, oradaki mücadeleleri devam ettiren, yaşam alanlarını korumaya çalışan kadınları da ayrıca buradan selamlamak istiyorum. Bu sene Kutsal aileniz sizin olsun, Feminist isyan ve dayanışma bizimdir şiarıyla birlikte 8 Mart'ta gece yürüyüşünde buluşacağız. Asla bize sığdırmaya çalıştıkları kalıpları kabul etmeyeceğimizi de hep birlikte haykırıp dayanışmayı orada büyüteceğiz. Çünkü bu yürüyüşler birbirimizle gerçekten o dayanışma hissini artırıyor. Bir arada olmak hepimize çok iyi geliyor.